Arkadaşlar eldiven şimdi gelsin.
Abi 7000. Furkan bunu yenersen bir tane daha cezalı yapacağız.
Hacı.
Bir şeyim var.
Ya hele dur ben bunu bir yeneyim ondan sonra Allah büyüktür.
Tamam. Hakan Baba 7000 7000 7000.
Abi eldivenin üstüne tıkla ne atsam 5 katı şimdi.
Ben seni o eşeğe bindireyim.
Şimdi.
Eşekle beraber dolanalım.
Şimdi bak eldiven almışız. Çok güzel süpersin. Cihan abi süpersin.
At besliyor mu?
Eldivene tıkla ondan sonra. Eldivene tıklamazsan olmaz ki. Tabii canım. Saymaz. Aynen aynen ama halen eldivene tıklayalım arkadaşlar.
Oğlum bizde yok mu lan eldiven?
Süpersin.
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 Mükemmelsin.
Mükemmelsin.
Evet. Tamam.
Sabret! Lan vur lan!
Abi onlar da attı.
Yemeyelim.
Kur'an-ı Kerim.
Allah.
33 seviye orada arkadaşlar sizden ricam lo. Onlar da yaptı görevi. Onlar da yaptı görevi. Abi onlar da yaptı görevi. Malamı çakara bu sizden ricam abi ya. Abi şu an ne gelirse iki katı. Bak eldiven varsa bir eldiven daha at. Bir eldiven daha at. Ne gülüyorsun be?
Yedim oğlum iki katı var. Chat ne var ne yok vur. Hadi.
Bir dakika daha hiçbir şey bitmedi. Daha hiçbir şey bitmedi.
Allah Allah. Aha geldi. Ananı bacını Hikmet Baba da geldi. Hüseyin abi teşekkür ederim.
Abi bunlar
Eyvallah. Geldi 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 geldi.
malamı çok harap ya. Şimdi şimdi.
Vur vur vur. Abi vur.
Oha.
Hadi. Hadi.
Oha.
Ananı satayım.
Ula, ula kalkma sevinmeyi otur.
Furkan al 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 al. Süper süper.
Tamam arkadaşlar başka bir ceza veririz sıkıntı yok.
Yedim oğlum seni Furkan. Hasan abi teşekkür ederim. Şimdi işin zor baba senin.
Bir dakika daha hiçbir şey bitmedi.
Kapris. Canını yerim eyvallah.
Daha hiçbir şey bitmedi.
Süper süper.
Abi şu an yarıştayız.
Furkan bir desene.
Neyi?
Süper süper.
Süpersin. Ama şimdi şu an süper değiliz ki. Süpersin.
Ananı satayım ya.
Abi eldiven bilmiyorum ki eldivenler hepsi Luis Kadaydı o da gitti arkadaşlar. İşim var dedi.
Kapris çok teşekkür ederim eyvallah.
Ama Allah da büyüktür.
Chat kapris yaz beyaz kalp koy eyvallah. Ama
Abi bir dakika daha hiçbir şey bitmedi. Sizden ricam.
aynen bitmedi. Buraya gelir.
Evet.
Hikmet abi.
Herkes 10 kere tıklasa Allah büyüktür.
Hikmet abi. Abi şu gol primlerin yok mu senin abi? Futbolcusun. Hadi da abi. Vallahi Demir bak Adana'dayım. 2 gün Adana'da kalacağım. Demirspor'a gideceğim yarın. Kulübe senin için konuşacağım Murat Sancak'la. Seni Adana Demirspor'a transfer edeceğiz abi. Hikmet abi. Gol primlerini falan çıkar. Gol primlerin bende. Tamam baba. Sana zahmet. Kapris sen de ooo MC geldi. Ben bu abiyi biliyorum. Vallahi ben bu abi.
Ama şu an süper değiliz.
Hadi!
Abi aramızda
Son 10 saniye.
Lan sıralama yenilendi lan.
40K, 40.
Şimdi keşke o hediyeleri şimdi alsaydım. Tüh.
Evet, şimdi 1-1 olduğuna göre Mef. Şimdi 1-1 olduğuna göre ikinci PK, rövanş PK'mız normal değil.
Nasıl?
Pandalı.
Oğlum pandayı bulamıyorlar ya.
Abi bu yukarıda şey yaptı ha. Mece abi hoş geldi. Şimdi 1-1 ya. Onun için.
Tamam başla. Pandalı.
Evet. Ya Allah ya Bismillah. Pandalı abi.
Hadi.
Pandalı.
Ya oğlum panda ne ya?
Hadi bak.
Bu pandayı kim çıkarttı bizim başımıza ya?
Panda, panda. Bak bulamıyorlar diyorsun 5 oldu.
Bak bak bak. Chat sadece panda. Sadece panda. Kapris al başını git kapris.
Abi
10 bin tane, 10 bin tane panda alabilir miyim?
bir dakika arkadaşlar, onlar basıyor. Allah büyüktür, sıkıntı yok.
10 bin.
Bir dakika, bir dakika.
10 bin. 10 bin tane.
Bir dakika.
Eldiven kimde var? 5x mi kime gitti? Oğlum sıralama.
Abi ya Allah ya Bismillah. Sadece panda arkadaşlar.
Sıralama 5'teyim lan.
Sadece panda. İçinden geçeceğiz bunun. Bekleyin. Bekleyin, sıkıntı yok.
Hikmet abi. Abi spor mu yapıyor?
Sadece panda.
Kapris, Rezan, Cemre.
Sadece panda ama. Bak hele.
Kızlar çok teşekkür ederim.
Abi herkes tıklasa yeneriz.
Furkan böyle yapıyor mu kızlar hediye attığında?
Yemin olsun bak. Herkes tıklasa yeneriz.
Furkan.
Bir de bir eldiven olsaydı güzel olurdu.
Furkan.
Ha.
Kızlar hediye attığın böyle teşekkür ediyor musun sen?
Yo.
Niye? Adet oğlum.
Niye öyle işte? Adet mi?
He.
Bilmiyorum ki vallahi.
Böyle kızlar teşekkür ederim.
Thank you.
Lan seni yerim ha. <laughs>
Abi sizden ricam sadece panda. Ben de şimdi seni...
Süper, süpersin.
Süpersin.
<laughs> Çocuk ya. Bomba bir çar bu ya.
Arkadaşlar siz sadece panda.
Hikmet, Hikmet Baba, Demirspor'un golcüsü.
Güzel yetiştik. Sadece yetiştik. Bir eldiven varsa, bir eldiven gelirse tamamdır.
Abi sıralama 4'teyim.
Sadece bir eldiven. Bir eldivenle onun içinden geçeriz. Vallahi billahi.
Gel bunun içinden geç.
Harks abi teşekkürler.
Arkadaşlar ekranlara tıklayabilir miyim?
Jirox abi, Bünyamin abi çok sağ ol. Abi farkı açtılar ya. Normalde pandayı bilerek
Abi ben Furkan'ı çok seviyorum. Çok efendi, çok saygılı.
yenilmezdik ama.
Yemin ederim. Çok seviyorum. Her kötü mevzumda ulaşıyor bana. Vallahi çok severim. Hakan Baba teşekkür ederim. Furanu Ert teşekkür ederim.
Luis abi bir eldiven var at. Sende vardır bir tane.
Hakan abi. Hakan abi.
Arkadaşlar Luis eldiveni bastığı gibi eldivenin üstüne tıklayıp pandaya basacağız.
Sıralama 3'teyim. Hikmet abi. Gol primini bastırıyor abi.
Sadece eldiven at abi, seni rahatsız ediyoruz, son eldir.
Kaprise bak kaprise. Furkan.
Abi bunlar eldivensiz bayağı attılar ya.
Bayağı attılar he. Lan sen beni yenebilir misin lan?
Dur bekle, Luiska işini bilir, sıkıntı yok. Ha?
Sen beni yenebilir misin?
Allah Allah.
Tabii.
E tamam. Şimdi sadece izle.
Abi 45 level lan, kim bu lan bu profil?
Yokmuş. Yokmuş arkadaşlar. Yokmuş eldiven. Yokmuş. Görev de gelmez burada.
İstiyorsan bak istiyorsan
Ama bir eldiven varsa rahat yetişiriz karşıya. Yetişir mi? Evet yetişir. Yetişir.
lan baksana.
Ha can bakıyorum.
Bebeğim istiyorsan adaletli olsun, normal hediyeli yapalım.
Şu an gayet adaletli, sıkıntı yok.
E tamam, sen bu kadar bana böyle konuşuyorsun ya vallahi bak al, al.
Abi sıkıntı yok, sen keyfine bak. Murat abi hoş geldin. Abi sadece panda arkadaşlar. Evet Luiska başladı. Luiska başladı. Şimdi. Şimdi. Şimdi.
Arkadaşlar bu Luiska abi iyi basıyor, haberiniz olsun.
Şimdi.
Hikmet Baba. Kapris sendeyiz.
Abi sadece panda, sadece panda. Ya böyle 4-5 kişi var ya aynı anda, herkes aynı anda bir bassa tamamdır.
Sendeyiz.
Biter onun fişnesi.
O profil ne demek ya?
Ama herkes bassa. Herkes bassa. Herkes bassa yetişiriz.
Bu ne lan?
Vallahi yetişiriz.
Maçkolik'ten gol haberi mi geldi, ne oldu?
Yapmadığımız şey değil ki. Necip abi çok sağ ol. Hayır yapmadığımız şey değil.
Arkadaşlar eldiven oluyor mu burada?
Ama herkesin basması. Sultan Can sen Luis abim çok sağ ol.
Attı mı mı?
Süpersiniz, süpersiniz abi, süpersiniz.
Baba geliyor bunlar, geliyor.
Sizden ricam herkes, herkes, herkes.
Baba geliyor. Ananı satayım.
Aynen, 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 aynen. Mükemmelsin abi, mükemmel.
Beyler bassanız abi. Pandaya bassana Hikmet Baba. Kapris. Baba odaktan çat. Hakan abi, Burak Baba, Hüseyin Baba. Hadi chat bırakma. Ananı satayım. Oğlum ne oluyor lan? Karambole geldik. Ne kodumun pandası da böyle birden fışkırıyor ya.
Eldiven varsa bir eldiven. Abi sadece eldiven.
Kapris teşekkür ederim. Hikmet Baba bırakmayın baba.
Abi herkes tıklasa yeter.
Baba bırakmasak son saniye kadar alırız.
Yeni yetiştik, yetiştik. Arada bir şey kalmadı. Vallahi bir şey kalmadı. Arada bir şey kalmadı. Arada bir şey kalmadı. Son 20 saniye arada bir şey kalmadı. Süpersin. Bas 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 bas. Herkes bassa tamamdır. Bas. Bas. Bas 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 bas. Süpersin. Bas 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 bas. Bas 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 bas.
Lan!
Bas senin o Allah'ına kitabına kurban. Bas. Bas senin o Allah'ına kurban. Yat aşağı. Yat aşağı. Mef bir dakika boyunca kendi yenilgisini böyle izledi arkadaşlar. Çocuk kilitlendi, bir şey de diyemiyor.
Only.
Eldiven mi geldi?
Yok var eldivensiz. Kur'an-ı Kerim. Biraz düşünebilirsin. Bir şey o.
Karım pandasına lan, böyle iş mi olur? Nasıl geçtin beni?
Ay. Abi kazanan biziz. Tebrik ediyorum. Evet, inanması çok zor. Nasıl oldu ben bile şu an şaşkınım ama insanoğlu isteyince oluyor.
Dur dur, iptal iptal he. Gel.
Bir şey söyleyeceğim.
Tamam, cezam kabul vallahi.
Tamam, ben yendim da.
Tamam yendin. Ben akşam seninle olan PK'da takım giyeceğim.
Ha, tamam. Luiska var ki burada bak kurban olayım. Luiska ondan sonra Sultan, Recep 07, ondan sonra Helkurt, Necip abi Topuş.
Ya yerim Luis Kayı şimdi ya. Normal dedim sana.
Abi Allah herkesten razı olsun.
Furkan tek PK
Hadi. Evet.
anlık ceza şimdi şu an.
Ya şu an ben ne yapayım ben?
Ben sana yaptıracağım bir şeyler hadi ya.
Tek PK atalım. Dostluğumuz birlik olsun.
E başlarım ha. Hayır.
Tamam. Dostluk PK'sı, dostluk.
Hayır.
Abi ben sana bir ceza vermişim. Sen akşam takım giymeyeceksin.
Abi ver anlık bana bir şey ver bana ceza. Yenersen.
Sen yenersen bir şey veririm.
Tamam. Ben de yenersen vereceğim şimdi.
Tamam. Evet, bir küçük bir şey verirsin.
Tamam. Tamam izle.
Tamam.
İzle.
Abi akşam bu ne yapsın? Luis abi kusura bakma, özür dilerim. Senden ricam Luis abi.
Lan şu an şu an.
<laughs> Bugün yakana düştük. Görevde eldiveni at, ondan sonra git abi. Senden ricam.
Aa eldiven var.
Sadece görevde eldiveni at. Beni engelle git.
Burak eyvallah baba.
Beni engellemezsen kurtulamazsın çünkü bugün burada. Engelle git.
Arkadaşlar sıralama 4'teyim.
O giymesin.
3'te Furkan var.
Tamam, akşam onu sokağa çıkartacağım, tamam. Ne?
Halen sokak diyor ya.
Mef.
He.
Seni şu an 2-1 yendik ya.
He.
Sen akşam takım giymeyeceksin. İki el sokakta bizden yayın yapacaksın.
Tamam.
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 Tamam canımın içi. Şu anda da anlık ceza.
Ha, varsın.
Her zaman.
Ama biz
Ne?
tamam lan ver.
Tamam, sen demedin mi az önce anlık ceza?
Tamam tamam ne yapıyorsan yap hadi.
Tamam.
Ama son bir dakika kala deseydin bari.
Tamam.
Rüzgar baba eyvallah.
Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Abi onlar biraz sağlamlar. Bizde de bir adet eldiven var. Eldiveni değerlendirdik sırtımız yere gelmez. Valla değerlendiremezsek garanti yenileceğiz.
Arkadaşlar iyi babam iyi. İyi birazdan götürürüm babama sizi.
Hero burada. Hero kim?
Ben vereceğim cezayı biliyorum oğlum.
Zafer abi teşekkürler. Helkurt.
Rüzgar abi!
Hero'yu bilmiyorum arkadaşlar.
Aha hız görevi. Hız görevi chat. Hız görevi. Abi yenersek ne yaptırayım? Hemen anlık. Eşeğin üstüne biniliyor mu?
Binilir niye binmez?
Ha?
Binilir tabii.
Tamam. Eşeğin üstüne bir PK attıracağım.
Ters binsin ama.
Ters bindirim he. Ne demek oluyor? Kötü bir şey değil değil mi?
Yok lan. Eşeğe ters binecek.
Tamam. Tamam.
55 gün.
Hadi! Ay 55 kişi. Arkadaşlar hadi yenelim ne olur. Kapris. Şovunu yap Kapris.
Görevi yaptık ya. Görevin içinde de eldiven atacağız. Eldivene tıklayıp basacağız hediyeye.
Planlara bak Fatih Terim gibi.
Eldivende tuttu. 5 katı tutmasa da aşağıda 2 katı.
Gel gel eldiveni vereyim mi sana?
Basıyor olabilir. Da çok tıklıyoruz diye ekrana onun için. Şimdi. Ya Allah bismillah bak o da yapmış görevi. Bas gelsin eldivene.
Abi iki katı Erkut teşekkür. Al eldiven geldi. Bizde var mı eldiven? Erkut teşekkür ederim. Hadi ne olur. Hadi. Ananız o Erkut o geçeriz. Geçeriz. Kapris burada. Hadi geçeriz, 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 geçeriz. Hadi tıkla ekrana tıkla.
Fark etmez.
Tıkla. Rüzgar Baba. Eşeğe bindireceğim abi. Ters bindireceğim hem de. Fatih Baba. İmdat! Lan imdat lan! Ananı satayım. Ne vurdular lan buna? Ne gitti oraya?
Az.
Hakan Baba. Lan 2000'iz lan. Ya 2000 diyorum, 20 biniz. Arada bir şey yok hadi. Hadi baba. Hadi beni buradan kurtarın baba. İmdat! Aha geldi Kapris başladı. Kapris baba başladı. Allah başladı. İmdat! İmdat! Kapris! <coughs> Ananı satayım geçeriz lan. Kapris geçeriz Kapris. Kapris. Chat aslan be. Hadi aslan. Hadi. Hadi bizi aslan kurtarır. Hadi. Hadi baba. Hadi. Adana Büyükşehir Belediyesi'ni arayacağım şimdi. Bana gelsin hediye atsın. Hadi chat. Aslan hadi. Hadi. Hakan baba hadi beni kurtarın şuradan ya. Oğlum anlık ceza lan. Eşeğe ters bindireceğim vallahi. Hadi. Hadi yenelim yeter. Başka bir şey istemiyorum sizden. Hadi chat. Hadi. Size inanıyorum chat. Hadi. Hadi hadi hadi. Bas bas bas. Bas lan baba. Bas. Bas. İnanıyorum size. Aslan, aslan, aslan. Hadi lan. Sıralama kaçtayım lan ben? Ananı satayım. 2'deyim. Oğlum 36K ile 2'de sıralamadasın lan. Ben öğlen yayın mı açsam hep lan? Hadi hadi hadi. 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 Hadi yapalım şu şovumuzu hadi. Kurban olayım hadi. Hadi.
Hadi baba yaparız. Ben inanıyorum. Eldiven var mı Kapris sende? Kapris. Bu ne anlatıyordur bakayım?
Ama anlık ceza olduğu için pusu da olabilir. Evet şu an
Son 10 saniye boku yedik. Kaçsam ayıp olur mu? Kaçayım mı?
Donma gitti Memo. Don. Memo don git Memo.
Ananı bacını avradını kim ya?
Gitti gitti.
Avradını kim ya? Furkan!
He. Dondu bak bak.
Tebrik ederim.
Akıllı ol. Bak ya, yalandan donmuş gibi yapma. Kaçacak arkadaşlar, kaçacak. Kaçacak bu. Mef donuyorsun.
Geldi mi?
Geldi de niye sırıtıyorsun alttan onu anlamadım.
Kaçacak ne demek Furkan?
Ne bileyim bir donunca birden.
Hayır ben çekmiyor fazla.
Tamam. Şu an sana anlık cezanı vereceğiz.
Ben ne zaman kaçtığımı gördüm.
Sen telefonu biraz geride dur, elleme bir yere.
Ha?
Aynen. Temsil ol. Ellerini havaya kaldır, temsil ol.
Hiç her şeyde hakim.
Abi senden ricam Mef. Anlık cezaydı. Bir roman havası açıp oynar mısın? Bir iki dakika.
Aa. Oğlum evde çok karışık akrabalar var lan hep.
Yemin et.
Vallahi billahi.
O zaman ayıp olur arkadaşlar. Babası da kaza yapmış.
O zaman ailemin yanına gideyim. Telefonu bir yere koyayım.
Ayıp olur ya.
Birden oynayayım.
Olur mu?
Akraba lan akrabalar. Oğlum cezanın en şaklısını yapıyorum. Daha ne istiyorsun?
Tamam kabul. Kabul.
Ama sessiz sedasız.
Tamam sessiz. Birden kalk deli gibi oyna. Herkes deli desin sana.
Tamam. Tamam ben şimdi sessize alacağım telefonumu. Senin sesin gelmiyor. Tamam.
Tamam.
Birden koyacağım, oturacağım. Hiçbir şey yokmuş gibi.
Tamam.
Tamam.
Tamam canımın içi.
Roman havası kim çalacak?
Roman havasını ağzınla çalarsın da işte.
Na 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 na.
Nerede yedin paraları söyle. Nerede yedin dolarları söyle.
Oo, merhabalar. Ana ne haber? İyi. Nasıl gidiyor? Hoş gelmişsin. Nasıl gidiyor keyifler?
Oğlum Furkan ev dolu lan.
Oyna oyna, bir şey olmaz. Kalk kalk.
Lan kimse beni babamın yanında oynatamaz lan.
Abi eğer sesim geliyorsa amca geçmiş olsun, ellerinden öperim.
Allah razı olsun, sağ olasın.
Sağ ol, Allah beterinden korusun inşallah.
Amin. Allah razı olsun.
Furkan, o kalabalıkta oynarım da bizimkilerin başı açık.
Tamam, o baban tek gözüküyordu. O köşede biraz oynasaydın tamamdı.
Ceza mı verdin?
Ceza ya.
Ya benim için bugün değil, başka gün.
E tabii canım. E tamam tamam abla.
Sen kendi cezasını çektin.
Ceza ya.
Gelinlik damaklık giydiler mi?
Bu akşam giyiyor.
Giyecekler. Yakışır oğluma, yakışır.
He, giyiyor.
Sağ ol ablam. Da senin oğlun dün gece açmadı ya, onun için giymedi.
Oğlum yakışır, Allah gerçeğini de nasip etsin.
Ellerinden öperim, Allah razı olsun.
Oo.
Darısı oğlunun başına.
Duydun mu lan ne dedi? Furkan.
He.
Duydun mu annem ne dedi sana?
Allah nasip etsin gerçeğini dedi de.
He, ulan her şeyde duyuyorsun, kulağa bak lan. Ne o?
Abi biz kulak biraz sağlam kurban.
Baba ben cezamı yapacağım yine. Tek başıma oynarım.
Sıkıntı yok, oynamasan da olur ya, eviniz kalabalık.
Bize ne yaptı? Bize ne yaptı? Bize Furkan.
Tamam tamam. Tamam. Gaza gel.
Ne yaptın lan?
Gaza gel. Paşa abi teşekkürler, çok sağ ol.
Ananı satayım. Beklenmedik insanlardan beklenmedik hareketler görüyorum.
Ulan sen öyle birden öyle yapınca dedim sinek mi kondu böyle şey yapıyor?
Sende var mı öyle şeyler?
Ne alaka dedim, vurayım gitsin. Saçma.
Doğru söylüyorsun.
<laughs>
<laughs> Ya şerefsiz.
Ya birden böyle dönme dolap gibi bir şey oldu. Şey yaptım.
Ev kalabalık ya.
Abi mecbur da.
Bizim ev hep böyle abi. Hep kalabalık.
Aile evi arkadaşlar.
Hep.
Bir şey olmaz ama gece müsait olur ev.
Kübra teşekkür ederim. Gece müsaitim abi. Gece her daim müsaitim.
Gece müsait.
Arkadaşlar yenilmeyelim. Selin, Ece. Kız Ece teşekkür ederim. Ömer teşekkür ederim kardeşim. Eyvallah. Var olun. Marulan oldu lan Marulan.
Arkadaşlar şöyle burnumun üstüne 10 kere tıklasanız tamamdır. Vallahi başka ne olsun?
Marulan oldu.
Marul?
Dur çete diyorum dayı.
Paşa abim teşekkürler, çok sağ ol.
Biz birbirimizi çok sevdik. Ha Marul burada. Ha Marul.
Kaçıyoruz biz de.
Marul yine yenildik lan dayı.
Arkadaşlar yayın donuyorsa herhalde bu PK'dan sonra düzelir ya. Gideriz düzelir herhalde yan yana.
Emme yeniliyoruz yine ya. Dilara çok teşekkür ederim. İcap etmez ya.
Usta yenilgi senin alnına yazılmış ya.
Mehtap hoş geldin. Bak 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 yetiştik yetiştik yetiştik.
Yetişirsin inşallah.
Abi Adana'nın bir yerinde oturuyorum işte.
Evet bir 10 kere tıklasak tamamdır. Adana merkez patlıyor herkes arkadaşlar. <laughs>
Kanka sıcak yapmasan mı? Ha? Allah.
Bir şey söyleyeceğim. Sana bir soğuk espri yapayım mı?
Ne?
Soğuk.
Yap.
Tamam soğuk.
Ana koydum şimdi senin. Senin ben şimdi yorulunu yoğurdamını al.
10 kere tıkla 10 kere. Çirkin kral. Oo Veysi. <laughs> Veysi. Veysi abi çok sağ ol. Oo Veysi abi bir eldiven aldı. Mef ne yapıyorsun? Telefonu <laughs> kırma. Ola üşüdük. Üşüdük Mef. Dolaba kilitledi bizi.
Yapacağım mı lan bir daha öyle şakalar?
Yapmayacağım, yapmayacağım.
Oh telefonum da şey oldu be, buz gibi oldu.
Özgür dilerim. Özgür dilerim.
Özgür kim lan?
Özgür dilerim de yapmayacağım artık.
Ha.
O zaman baba biz kaçalım.
Oh telefon. Hayatım öpüyorum.
Ben de seni öpüyorum. Tekrardan
Gece görüşürüz. Lan bize bir göster, hayvan göster ya.
hayvan göstereyim. O zaman tamam.
He ya hadi.
Belki özlemişsindir. Bir dakika.
Hadi.
Bekle göstereceğim. Efkan Gil nerede? Ha. Abi görüyorsun hayvanlar yatıyor. Hayvanlara bak da.
Ha dur özür dilerim. Oha kaç tane lan?
700.
Kaç?
700.
700.
Evet.
Furkan bunlar nasıl seni dinliyor?
Valla dinlemek değil de bunlar şimdi sürü halinde birbirine alıştığı için nereye gitse sürü halinde gidiyor yani.
Başı kim bunların?
İnek olarak mı, otlatan mı?
İnek inek.
Başı bunların yok, hepsi baştır.
Hepsi baş mı?
Aynen. Mesela koyunda keçi olur da inekte öyle yok.
Senin başın nerede?
Benim başım şey konuşuyorum ya orada. Mev. <laughs>
Hadi öpüyorum seni, seviyorum. Oğlum 700 tane inek ne kadar para yapıyor lan?
Ben de öpüyorum. Allah'a emanet ol. Abi 700 inek 64 milyon yapıyor şu an.
64 milyon senin paran mı?
Yok benim değil, bizim değiller ya.
Ha sen?
İneklerin sahibi burada bak, hepsi uzanıyor.
Tabii canım 64 milyon.
Hayvanlarını koyuyor.
Baksana nasıl yatıyorlar.
Tabii canım. Tabii hepsi birinin değil. Mesela birinin 10 ineği var.
Abi.
Ha.
Abi.
Ha, size sesleniyor.
Abi selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Abi senle bir PK cezalı yapsak ineğine. Var mısın?
Diyor ineğine bir el PK atar.
Yap Furkan yerine.
Ben diyor ben yerine yaparım. O ineği bana bağışlayacak.
Tamam bir gün tarih belirleyelim yapalım.
Olsun.
Tamam.
Mef bir inek 100 milyardır ha. Hadi ben adamım var verecek. Sen kaybetsen iyi düşün. Bir inek 100 milyar şu an.
Ben Furkan ben de veririm.
Valla bilmiyorum artık. <laughs>
Benimki daha pahalı.
Valla abi inekler çok pahalı olmuş. Şaka maka bir yana alınmıyor.
İyi bakalım hayatım, öpüyorum seni.
Ben de öpüyorum. Allah'a emanet ol.
Hadi abilere çok selam söyle. Görüşürüz.
Aleyküm selam. Görüşürüz.
Hadi bay bay.
Onların da selamı var. Sağ olasın.
Eyvallah. Ben bu çocuğu ya.
Konuşması acayip ya.
Çok komik, çok saygılı bir çocuk.